otuzuncu dakikada Reha Hocam. Onlar oynadı, biz izledik. Hatta müdahale etmeyi düşündüm dedi. Oyuncu değiştirmeyi düşündüm dedi. Enteresandı.
Tabii Beşiktaş maçından sonra burada konuştuk. Yani geçtiğimiz Valerien Ismael'den aldığı miras iyi bir miras değil.
Hı hı.
Hani bir mire, birine miras kalır mı al bir bakıyorsun evin yoktur, bir ev kalır mesela. Rahmetli olur, aile büyüklerin, aile yakınların bir ev kalır. Kimine de rahmetli olur, borç harç kalır. Şimdi Şenol Hoca'yı ona benzetiyorum ben. Ciddi saha içinde problemleri, krizi olan e, ve de e, bunları da e, yani bu kronikleşmiş bazı işler var Beşiktaş'ta. Ya bazı maçlarda olur mesela bir iki defa dersin ki daha kronikleşmedi. Ama bazı olaylar var. Yani biz deriz ya, nasır tuttu ayağımız falan. Yani o şekilde alışkanlıkları var. Kötü alışkanlıkları. Kötü bir miras bırakılan. Şimdi bunlar kolay değil. O gelgitlerin olması Ümraniyespor'da olsa gayet doğal, şaşırmamak gerekir. Ama dediğim gibi mutlaka bunu zamanla tolere edecektir Şenol Güneş. Çünkü tecrübeli, iyi bir teknik adam. Burada en önemli iş, bunları Dünya Kupası arasında Şenol Güneş çözer. Şu iki tane oynayacağı maç çok önemli. Yarıştan kopmamak adına.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe, evet futbolda garanti yok. İlk on bir hafta çok iyi gidiyor. Böyle giderse fire vermeden, yani Fenerbahçe bölümünde söyledim. Kendiyle yarışıyor Fenerbahçe. Kendi rekorları, kendi gelişimi, kendi oyuncuların saha içinde nasıl daha iyi oynarız, Jorge Jesus daha iyi nasıl bulurum, nasıl daha esneklik, bu takıma derinlik katarım oyun felsefesi olarak bunun derdinde.
Tabii.
Şimdi böyle bir formda bir takım varken e, her hafta da form devam ediyor. Teknik eğitim ve futbolcunun. Beşiktaş'ın da işin tuhafı. Şenol Hoca geldi. Kredisi de yani yalnız Şenol Hoca değil, Trabzonspor, hatta şey için de söyleyeyim, Galatasaray için de çok kredisi yok. Yani düşün, Dünya Kupası arasına gireceksin. Sivasspor içeride, Giresun içeride oynuyor Fenerbahçe. Şimdi futbol evet oynanmadan hiçbir şekilde puan verilmiyor. Sahada kağıt üzerinde maçlar kazanılmıyor hepimizin bildiği gibi. Sahada kazanılıyor.
Bay haftasında geçti Fenerbahçe.
Tabii.
Beşiktaş daha bay da kalmadı hocam.
Tabii iki, ta, iki tane maçı içeride oynayacak. Yani bu bir avantaj. İkisi de yenebileceği bir takım.
Hı hı.
Ama evet puan da kaybedebilir. Ama şimdi derbi oynayacaksınız. Ondan sonra maçları var. E, Trabzon oynayacak önümüzdeki hafta.
Antalya ile oynayacak sonra Beşiktaş.
Yani onlar milli takım arasına girerken işte puan farkı dokuz on olursa ya kapatırız falan, dört maçlık puan fark derken e, Fenerbahçe'nin bir de neyi var avantajı? Orada biliyorsun haftada üç gün değil mi? Bir haftada üç maç oynanacak. Tarih gelecek herhalde sıkışık maç takvimi.
Evet. Evet.
E Fenerbahçe buna şimdi sezon başından beri hazır. Rotasyon yapıyor. Bir hep söylüyorum, buraya ilk günden beri prensip ve ilkeler bitti. Bir kuralları belirlemiş. Onun için oynayan oynamayan, işte ayrıyeten gireniyle çıkanıyla çok sağlam duran, ayakları yere sağlam basan, çağdaş, ne oynadığını istediğini bilen Fenerbahçe var. Şimdi oradaki süreçte de Fenerbahçe çok yıpranmayabilir.
Onun için çok böyle alttaki takımlar ya işte sezon başı on birinci hafta beş puan altı puan fark kapatırız falan. Yani buna düşmeden, mutlaka bu hataya düşmeden onlar da bir seri ciddi anlamda yakalaması gerekir. Ben onun için söyledim Beşiktaş bölümünü konuşurken Beşiktaş ve Galatasaray için alan bulma maçı, yukarısı için bir alan yaratma maçı olarak bu önümüzdeki haftayı ben onlar için düşünüyorum. Yani e, onun için Şenol Hoca'nın maç konuşması, o sıkıntılara değinmesi, doğru tespit etmesi e, Şenol Hoca'ya yakışan bir şey. Niye? Galip gelirken, mağlupken hatalarını zaten görürsün. Veya bir yerde bir işe girdin, batırdın. Mesela bir sosyal hayatta bir işe girdin, batırdın, hatanı görürsün.
Hı hı.
Ama mühim olan oraya girmeden, işleri iyi giderken ya ben oraya girersem orada kaybederim, bunu görmek önemli. beş iki kazanılmış bir maçtan sonra real bir maçtan sonra konuşma budur. Abartmadan bizim evet zaman zaman işte biz ilk otuz dakika şöyle oynadı, rakibimiz böyle oynadı demek çok doğru bir tespit.
Artıları ve eksileri masaya koydu hoca.
Tabii.
Şimdi tabii ki kazandığı bir maçtan sonra böyle bir demeç vermek bence hatalarını görme açısından çok önemli. Şimdi bir şirketiniz var, şirketinizin genel müdürü var. İyi bir şirketiniz var. İyi bir şirketinizin de iyi genel müdürü var ama genel müdür şirket üzerinde yetersiz. Geriye doğru gidiyor. Geriye doğru giderken ama şirketin potansiyeli var. Genel müdürü emekli ediyorsunuz veya ayarlıyorsunuz. Yerine başka birini alıyorsunuz. Bu şirket artık değerini bulmaya başlıyor. Neden? Hatalarını görmeye başlıyor. Şimdi şirketin başına geçtiği zaman Şenol Hoca şunu söyledi. Artık şampiyonluktan söz edebiliriz. Bu takım şampiyonluğu oynayacak dedi maçtan önce ilk imzaladığı gün. E bugün de gelinen noktada e, beş iki gibi bir sonuçta kazanmış. Herkes dünyayı toz pembe de gösterebilir ama şunu söyledi. iki sıfır öne geçtik. Peşine kötü oynamaya başladık. Seyirci de durdu. Onun peşine müdahale edeyim dedim ama oyuncuların psikolojisini değerlendirmek istedim. Devre arasında müdahaleyi yaptı. Devre arasında müdahale yaparken buradaki tek patron benim dedi. İşte dokunulmaz olan işte Masuaku'yu kenara aldı. İşte Rozier'i kenara aldı. İşte Salih Uçan'ı kenara aldı. Onun yerine soktuğu adamlarla bu netice. Oyundan memnun değilim dedi ki iyi oynamadı. Aldığı sonuçta doğru orantılı değil yani oyun. Onun da e, açılımını yaptı bence. Daha iyi şeyler olması lazım. Oyunculardan bahsetti. İşte Masuaku yeterli değildi dedi. İşte Delali, zaten Delali dedi.
Daha fazlasını bekliyordum dedi.
İşte ben ona dokunmak istiyorum ama dedi. Tamam referansında problem yok ama burada verdiği verim yeterli değil dedi. Muleka'da apayrı şeyler gördüm. Onu da söyledi. Yani oyuncularla ilgili esasında bireysel düşüncelerini saklamadan herkesle paylaştı. Sonuçta
Kaleci için de Mert'i oynattım ama garanti değil dedi.
garanti değil dedi. Galatasaray maçını Mert oynar tabii ki.
Devam ederdi.
Yani garanti değil dedi ama tabii yani Mert'le oynardı sonuçta şey değil. Buradaki olay da iş galip gelmişsin, beş iki galip gelmişsin ama galip geldiğin maçtan sonra eğer hatalarını görüp söyleyebiliyorsan açık yüreklilikle ilerleme kaydediyorsun demektir. Ben buradan bu konuşmayı hakikaten çok beğendim. Yani kazandığın maçtan sonra yaptığın toz pembe değil de gerçekleri vurgulaması açısından. Yani sonuçta bu takım hedefe gidecekse gerçekleri görüp ona göre analizler yapması lazım. Şenol Hoca da şu anda analizlere başlamış durumda.
Abdullah Hocam, siz çalıştığınız Şenol Hoca ile aslında ne dediğini bizden daha iyi biliyorsunuz.
Ben ben şöyle cevap vereyim. Daha direkt bir cevap vereyim. Valerien Ismael olsaydı bugün Cenk'le e, Mert ilk on birde başlamayacaktı. Benim düşüncem. Valerien Ismael olsaydı bugün Muleka, Rozier ve şey Delali oyundan çıkmayacaktı. Yani neyi anlatmaya çalışıyorum?
Taraftar da şu espri yapıyor. Valerien Ismael olsa üç birden üç üçe de gelecekti belki maç diyor.
Ya o tabii espri de ben şunu söylüyorum. Tabii hocanın galip geldiği bir maçtan sonra oyunu beğenmemesi çok önemli bir tespit bence. İkincisi şunu söylüyor, benim taktik disiplinine uymayan oyuncuyla işim var diyor. Ki öyle yapıda bir insandır. O da çok önemli bence. Hep bunlar Beşiktaş'ın yararına. Ee, biraz önce Reha Hoca'nın dediği şeye katılıyorum. Beşiktaş e, Dünya Kupası'na kadar son iki maçını iyi veya kötü oynamaktan çok kazanarak eğer kapatabilirse ondan sonra Dünya Kupası arasında hocanın istediği oyunu oturtturması için süre var. Ama o iki maçı en azından Galatasaray maçını kaybetmez ise ki deplasmanda oynayacak. Artı bir son iki maçtan altı veya dört puan alabilirse bir şeyleri oturtturmak için hem e, çok özgüvenli olacak hem de önünde bir süre olacak.
Sonra evinde Antalya ile.
Bence bunlar çok önemli ki Şenol Hoca e, hangi oyuncudan ne verim alacağını, nasıl bir oyun oynanacağını çok iyi e, adapte eden, oynatmaya çalışan ve oynadığı oyunda eksiklik gördüğü zaman değiştirebilen bir hoca. Ben yine yayında söylemiştim. Bence Beşiktaş süre kaybetti. Yani sezon başı gelmeliydi Şenol Hoca. Benim görüşüm bu. Ha şimdi bu süreyi ama Fenerbahçe gibi bir gerçek var.
Hı hı.
Fenerbahçe eğer arayı bir açarsa yakalamak da çok zor olabilir. Mühim olan o arayı açtırmamak, dengede götürmek.
Ya ben Abdullah Hoca bir şey söyledi. Şimdi onun üzerine mesela Beşiktaş'ı ona göre değerlendirmek gerekir.
Süre kaybını çok güzel tespit etti hoca. Doğru, süre kaybetti, vakit kaybetti. Çok oyalandı. Buradaki esas sorun, şimdi bu oyalandığını burada da yayınlarda söyledik sezon başında. Yoksa Valerien Ismael'e kimse düşman değil. Bunu nasıl Jorge Jesus'u seviyorsak, yani oynattığı oyunu seviyorsak, şimdi insan olarak ne kadar da takdir ediyorsak, bir insan olarak da tabii ki Valerien Ismael'i bir teknik direktör olarak meslektaşımız, biz tabii ki seviyoruz.
Hı hı.
Ama kendi düşüncemizi de sezon başı hep dile getirdik hep beraber.
Evet.
Yani bir derinlik katmıyor, bir fikri yok. Çok böyle gel git yaşadı. Prensipleri üçlü, ona göre üçlü oynatacağım dedi. Geçen sene sekiz hafta oynattı. Sonra hazırlık maçında iki tane kötü oynadı. Sosyal medya bir yazdı bu takım dörtlü oynar diye. Ghezzal'a yer aramaya başladı. Ghezzal'a baktı, forvet arkası iki, iki işte üç dört bir iki gibi yaptı, olmadı falan. Sonra tekrar dedi ki bir dörtlüye döneyim. Hep bu gelgitleri yaşadı. Şimdi Valerien Ismael'in çok hatası var. Aynı temcit planı gibi onları hepimiz biliyoruz, söylemeyelim. Ama sıkıntı ne biliyor musun? Seçim burada ilgilen, yani bizi ilgilendiren.
Hı hı.
Ve de kamuoyunu esasen yani bununla ilgili sorular olması gerekir. Şimdi Cenk Kazancı'yı ben tanırım.
Ceyhun Kazancı.
Ceyhun Kazan, özür dilerim. Hep abisine gidiyor. Abisini de tanırım. Abisi de arkadaşım Cenk Kazancı.
Doğru.
Çok da iyi bir insandır.
İyi eğitimli.
Tabii iyi eğitimli abi kardeş öyleler. Ee, şimdi Valerien Ismael'i başkanı o gün mesela yaptığı konuşma dedi ki Ceyhun Kazancı bize bir liste ver dedi. İşte oradan seçtik. Ceyhun Kazancı'nın verdiği liste neye kime göre?
Hı hı.
Neyi nasıl yapacağını şampiyonluğa oynatacak bir takımın antrenörünü nasıl Ceyhun Kazancı hangi futbol bilgisiyle, geçmişiyle değerlendirecek? C E O olarak önemli bir C E O'dur. Önemli görevler yaptı. O gün Şenol Hoca söyledi, doğru. Ciddi anlamda teşkilatta işte Spor Toto falan vesaire oralarda iddia, Passolig'te ciddi yaptı.
Yine Passolig'te kuruluşta önemli emeği var.
Ben yakından tanıdım, çok iyi bir insandır Ceyhun. Ee, iyi bir eğitim almıştır. Ya ama şimdi teknik adam seçmek ayrı bir beceri. Şimdi kulüpteki sportif direktör bunu seçmez, teknik menajer seçer. Bizde böyle bir şey yok maalesef. Şimdi Rui Costa'ya bakıyorsun, Benfica'da bunu seçiyordu sportif direktördü ama bir eski background var. Başkan oldu. Şimdi Bayern Münih kulübünde böyle bir şey alındığında altılı yedili masa var. Hem idari yönünden altı bölümlük Bayern Münih belgeseli seyrettiğimde bir tek kişi karar vermiyor. altı yedi tane futbolcu ve idari de var. C E O onlar karar veriyor. Şimdi tek başına bu Valerien Ismael'i nasıl veya diğer isimleri neye kime göre hangi bilgiyle Ceyhun Kazancı Ahmet Bey'in önüne koydu, dedi ki ya işte bu hocalardan birini alalım. En büyük hata burada Beşiktaş'ta.